İnsanlık sınırlarını aşarak ilk önce kendi sistemlerini, daha sonra farklı galaksileri kolonileştirmeye başladı. Binlerce dünyadan oluşan insan imparatorluğu gittikçe büyüdü, genişledi ve birbirinden farklılaştı. Dünyalar arası mesafeden dolayı iletişimin zorluğu insanlar arasındaki farklılıkları daha da belirgin etmişti. İnsanlığın kaderi sürekli olarak farklı otoriteler tarafından birleştirilerek veya isyanlar önderliğinde parçalanarak devam etti. On binlerce gezegene hükmeden insanlığın uzayda iletişim kurabilmek ve yolculuk yapabilmesinin tek yolu ürettikleri ileri seviye teknolojilerin yardımıylaydı. Işık hızına ulaşabilen gemiler yapay zekanın yardımıyla galaksiler arası yolculuk yapabiliyordu. İnsanlar için kolaylık yaratan yapay zeka çok uzun süreler insanlığın en değerli aletlerinden biriydi. Fakat bir vakit sonra insanlığın en büyük korkusu haline gelecekti. Kendi kendine düşünebilen yapay zekaların insanlığın yerini alabilmesi korkusuyla insanlar, Butleryanlar kutsal savaşı ilan etti. İnsanlar yapay zekalara savaş açtılar. Yüz yıllık dile gelmez acılar sonucunda insanlık, düşünen son yapay zekayı yok etmeyi başardı ve yapay zekaların devri son buldu. İnsanlığın yapay zekayı tamamen yok etmesiyle birlikte bilinen evrende insana benzer düşünebilen makinelerin yaratılmasını önlemek için dini hareketler ortaya çıktı. Düşünen makinelerin yok olması insanlığın farklı şekillerde teknolojik gelişmeler üretmesine sebep oldu. Daha ilkel değildi fakat kesinlikle daha ilginçti. Yapay zekanın yok olmasının bıraktığı boşluğu yeni gruplar dolduracaktı. Bu gruplar insanlığın biyolojik ve zihinsel sınırlamalarını aşacak ve eşi benzeri görülmemiş gelişmelere imza atacaktı. Mentat adı verilen genetik kodlanmış insanlar bir nevi insan bilgisayarlardı. Mentatların bilişsel yetenekleri, veri alma ve inceleme yetenekleri yapay zeka ile eşdeğer, bazen daha üstün kalitedeydi. Kadınlardan oluşan Bene Gesserit grubu aşırı dindar bir düzendir. Ajanlardan, din alimlerinden ve bilim adamlarından oluşan Bene Gesserit, insanları okuma yoluyla ve bilincin en derin özelliklerini kullanarak ve mistisizm yoluyla galakside siyasete yön verebilecek kadar güçlü bir topluluk haline gelmişti. Grubun en önemli amacı yüzyıllarca süren melezleme yöntemiyle Kwisatz Haderach yani bir Mesih figürünü ortaya çıkarmaktı. Bu Mesih figürü önderliğinde insanlık ulaşabilecekleri en ileri seviyeye ulaşacaktı. Bene Gesseritler bu Mesih figürünün gelişini hazırlamak için yarattıkları kehanetleri farklı gezegenlerdeki insanlara rahibe analar yoluyla anlatarak galaksiyi Kwisatz Haderach için hazırlıyorlardı. Uzay loncası galaksiler arası yolculuğun tekeline sahip bir düzendi. Uzayda seyahat esnasında güvenli bir şekilde ışık hızına çıkmak için zamanında yapay zekalar yardımcı oluyordu. Fakat uzay loncasının mutasyona uğramış insanları artık bu görevi üstlenmişti. İnsanlar kaosun içerisinde bir düzen bulmuştu. Bu düzen feodal şekilde yapılanmıştı.
İnsan İmparatorluğu'nun yapılanması hanedanlardan oluşan Landsraad, İmparator ve uzay loncası şeklindeydi. Landsraad, on binlerce gezegenden gelen büyük veya küçük hanedanların ve uzay loncasının temsilcilerinden oluşuyordu. Bu hanedanlar Landsraad'da ticari anlaşmalar, ittifak kurmak veya hanedanlar arası problemleri çözmek için toplanırlardı. Landsraad, İmparator ve uzay loncası her ne kadar birbirlerine karşı üstünlük çabasında olsa da bu üç kuvvet imparatorluğun istikrarının devamlılığını sağlamak için çalışırlardı. İmparatorluğun en ücra köşelerinde, tüm ticaret yollarından ve nüfus yoğunluğundan uzakta bir gezegen, Arrakis. İmparator gezginleri bu gezegeni detaylı bir şekilde araştırana kadar Arrakis, İmparatorluğun çölünden fazlası değildi. Arrakis, Dune, İmparatorluğun çölü. Araştırmalar sonucunda baharatın keşfi ile imparatorluğun en değerli gezegeni haline gelecekti. Arrakis'ten çıkan baharat olmadan imparatorlukta ticaret olamaz, medeniyet olamaz. Baharatı kim kontrol ederse imparatorluğun kaderini kontrol eder. Baharat melancı olarak bilinen baharat, kullanan kişinin normal bir insandan daha sağlıklı olmasına, normal bir insandan daha uzun yaşamasına ve duygusal algıların çok daha gelişmiş şekilde çalışmasına yardımcı oluyordu. Çok kullanılması sonucunda kullanıcının gözleri maviye dönebilir ve vücutta fiziksel farklılıklara sebep olabilirdi. Baharatın kullanımı uzay loncası için inanılmaz önemli. Baharat olmadan uzay yolculuğu inanılmaz zorlaşabilir. Arrakis gezegeninin bu kadar özel olmasına sebep olan baharat, gezegende yaşayan dev solucanlar sayesinde üretilmektedir. Solucanların larvalarından salınan biyokimyasal maddeler gezegende baharat üretimine yol açmıştır. Gezegende imparatorluk insanlarından önce insanların yaşadığı bilinir. Zen Sünni göçebeleri olarak bilinen gezginler Arrakis'i yüzyıllar önce bulup bu gezegeni kendilerine ev yapmışlardı. Daha sonradan Fremen olarak bilinen Arrakis'in yerli halkı çöllerde yaşamaya devam ettiler. Fremenler çöllerde Sietch adı verilen taş mağaralarda yaşarlardı. Her Sietch'in Naip adı verilen bir lideri vardı. Her Sietch ise Ishwan Bedouin adında daha geniş bir topluluğun bir parçasıydı. Sietch'ler genellikle on bine yakın Fremen'e ev sahipliği yapardı. Her Sietch içerisindeki topluluğun da önemli bir parçası olan Rahibe Ana, Fremen kültürünün önemli bir bireyidir. Fremenlerin inandığı din fazlasıyla maneviyata önem vermekteydi. Bu sebeple Bene Gesserit'lerin Rahibe Ana tarafından anlatılan lisan al gaib, yani dış dünyanın sesi olarak bilinen Mesih figürünün gelecek olmasını bazı Fremenler derinden inanmaktaydı. Çölün yaşam koşullarının daha da zorlaştığı kısımlarda geleneklere ve inançlara olan bağlılık daha keskindi. Gezegendeki zorlu yaşam şartları ve baharat üretimi Fremen halkının kültürünün büyük bir parçası haline gelmişti. Arrakis'in yerli halkı imparatorluğun gelmesinden önce de baharatı yaşamın her türlü alanında kullanıyorlardı. Baharatın keşfi ile birlikte imparatorluktan gelen farklı gruplar baharat üretimi için akbaba gibi gezegene çöktü. Gezegenden çıkan baharatın veya gezegene içilebilir su satışı için gelen insanlar hızlıca Arrakis'i kendilerine ev bildiler. Arrakis'in nüfus yoğunluğunun artması çok uzun sürmedi. Gezegenin havzalarında şehirler inşa edilmeye başlandı.
Baharat üretiminin kontrolü ve devamlılığının sağlanması için Corrino Hanedanı'ndan olan imparator Harkonnen Hanedanı'nı görevlendirdi. Baharat üretiminin devamlılığı için Harkonnenler acımasızca gezegeni demir yumrukla yönetti ve Fremenlerin gezegenlerinden olmayanlara karşı bir nefret taşımasına sebep oldular. Baharat tüm imparatorluk için önemliydi fakat pahalıydı. Baharat için alternatifler üretilmeye çalışılmıştı. Bu üretimlerin en başarılı ve muhtemel olarak baharatın kullanımını ciddi bir şekilde azaltacak olan Amal projesiydi. İmparator, baharatın imparatorlukta kullanabilecek tek seçenek olmasını sağlamak için Amal'ın üretildiği ve saklandığı tüm gezegenlere karşı sefer ilan etti. Zanovar, Korona ve Beakkal gibi gezegenlerde şiddetli çatışmalar yaşandı. İmparatorun savaş boyunca verdiği kararların bazıları kendisini Landsraad'da sıkıntıya sokacaktı. Savaş sürecinde Sardaukar lejyonlarının arkasında bıraktığı yangını bazı vakitlerde Atreides Hanedanı söndürecekti. Atreides Hanedanı İmparatorun Sardaukar lejyonları kadar olmasa da yetenekli bir orduya ve başarılı bürokratlara sahipti. Büyük bir hanedan olan Atreides, İmparatorun açık destekçisiydi. Güçlerini imparatorluğun istikrarı için kullanmaktan çekinmiyorlardı. Fakat imparator kıskanç biriydi.